Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Kuzey Boru, Mega Metal, Avrupa Kent, Gayrimenkul ve Agrotech hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bugün yeni kağıtlar biraz iştahsızdı diyebiliriz. Avrupa Kent gayrimenkul haricinde ki o da 2-3 gündür aşağı doğru çekilme yapıyordu. Bugün rüzgar tersine döndü Avrupa Kent için. Önce Borsa İstanbul'a bir göz atalım arkadaşlar. Ne durumdayız Borsa İstanbul'da? Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Şöyle arkadaşlar, Borsa İstanbul'da yatay bir hareketlilik aldık diyebiliriz. Yatay bir hareketlilik almışız. Yatay şekilde gidiyoruz. Çok fazla kayda değer bir geri çekilme yok. 32.85 puanlık bir geri çekilme söz konusu ama kayda değer bir şey değil diyebiliriz. Şimdi yarın Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak arkadaşlar ki Amerika'nın beklentisi, hani Merkez Bankası Başkanı değiştiğinde yeni başkanın şahin bir duruşu var. İstikrarı sürdüreceğini, yani faiz düşürmeyeceğini ümit ediyoruz falan diye konuşmuşlardı ki bir mesaj verdiler arkadaşlar bize diye söylemiştik. Şimdi yarınki duruma göre biraz gergin olacak Borsa İstanbul. Yani yatay hareketliliğini bir süre daha sürdürebilir. Saat 2'de açıklanacak zannedersem. Saat 2'ye kadar arkadaşlar bir yatay hareketlilik sürebilir. Bu da yükselen trend kanalımızın alt çizgisine gelip oradan destek alıp yukarı doğru hareket alabilir ki veriler pozitif olursa. Şimdi uzmanlar falan bakıldığında 2,5 baz puan artış olabileceğini öngörüyorlar. Pas geçmesi bizim için daha iyi olabilir. Yani Borsa İstanbul için pas geçerse iyi olabilir. Ama 2,5 baz puan artış olursa Borsa İstanbul nasıl fiyatlar bunu inanın bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde 2,5 baz puanı pozitif olarak algılamıştı, fiyatlamıştı ve herkesi şaşırtmıştı. Şimdi beklentiler dahilinde oldu deyip pozitif de algılayabilir yani 2,5 baz puan artışı. Ama pas geçerse her türlü pozitif algılayacaktır diye düşünüyorum ben. Yani yarın bir miktar gerginlik olacaktır. Burada da yatay bir hareketlilik alabilir. Pas olursa yukarı buradan bir tepki sıçrayışı yapabilir. 2,5 baz puan da dediğim gibi yani beklentiler dahilinde oldu deyip pozitif gider mi? Onu da bekleyip hep birlikte göreceğiz. <laughs> İnanın onu ben de bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde 2,5 baz puanı pozitif algılayıp herkesi şaşırtmıştı. Şimdi arkadaşlar şöyle kağıtlarımıza ufaktan bir göz atalım. Kuzey Boru 149 lira 20 kuruşa geri çekilme yaptı. %3.12'lik bir geri çekilmeydi bu. Şuradan Kuzey Boru'nun arkadaşlar grafiğini bir açıp hemen ufaktan göz atalım. Grafiğimiz üzerinden konuşalım.
Şöyle Kuzeyboru'nun grafiğine baktığımızda arkadaşlar Kuzey Boru bir hayli yükseldi, bir hayli fiyatlandı arkadaşlar. Şu aşağıdan yükseldiği noktaya bakarsak arkadaşlar şöyle 40 liralardan buralara gelmiş. Yani 40 liralardan 140 liralara geldi arkadaşlar. Gayet müthiş bir performans gösterdi ve artık buralarda kar realizasyonu hareketleri gayet normal diyebiliriz. Sadece sabırlı olarak beklememiz gerekiyor. Şu aşağıdaki 134 lira seviyesi var ya, oraları test etme ihtimali var arkadaşlar. Şurası zaten en güçlü destek noktamızdan biri. Burayı 4 kez test etmiş arkadaşlar. Yani bu aşağı doğru dökülürse şey yapacağız. Yani paniğe kapılmayacağız. Çünkü kar realizasyonu olarak değerlendireceğiz bunu. Daha sonrasında yukarı hareketlilik alabilir. Ama yarınki FED diyorum, Merkez Bankası kararı pas geçerse eğer yukarı doğru kağıtların birçoğu hareket alacaktır. Yani aşağıda dediğim gibi 134 lira arkadaşlar bizim için en güçlü destek noktası. Oralara kadar biz bu kağıda iskonto tanıyalım yani. Onun haricinde buralardan pozitif bir haber akışıyla yukarı hareket alabilir. Buralar gayet normal yerler arkadaşlar. Zirvesinden çok uzakta olmadığı için kar realizasyonu düzeltme zaten beklentiler dahilindeydi. Böyle bir şeyin geleceğini bekliyordum ben yani, öyle söyleyeyim. Bu da zirvesinden çok aşağı dökülmemesi de gayet pozitif yani buralarda bir miktar oyalanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Daha sonra sabırla bekleyelim. Daha sonra yukarı hareketliliğini sürdürecektir Kuzey Boru. Diğer kağıdımız Mega Metal. Mega Metal %4.16'lık bir geri çekilme yaptı. Son fiyatı 55 lira 25 kuruşa geldi arkadaşlar. O da gerçekten bizi üzdü diyebiliriz. Çünkü dünkü yükselişini bugün geri aldı. Havasını geri aldı diyebiliriz dünkü yükselişini arkadaşlar. Şöyle hemen grafiğine bir göz atalım Mega Metal'inde. Mega Metal'de de arkadaşlar yani yeni kağıtların birçoğu biliyorsunuz yükseliş hareketlerini arkadaşlar kar realizasyonuyla düzeltmeyle tamamlaması bekleniyordu. Avrupa Kent hariç, onun olayı ayrı. Ona şimdi şeyden bakacağız grafikten de. Bunlar da şöyle bakıldığında yükselen trend kanalını gayet pozitif bir şekilde çanak kulp hareketinden sonra sürdürdü arkadaşlar. Geldiğimiz noktada şurada gayet sert bir düzeltme bu aslında biraz uzun bir düzeltme ve şu noktada 54 lira 15 kuruş aşağıdaki bizim en güçlü destek noktamızdı. Şuradan işaret atmıştık arkadaşlar. İki kez burayı test etti görüyorsunuz. Bugün de orayı test edip arkadaşlar tekrar yeniden yukarı doğru bir miktar geri çekilme yaptı. Yukarıda direnç noktamız 58.60. 58.60'ın üzerine atmaya çalışıyoruz ama 58.60 ile 54.15 arasında yatay bir hareketlilik var. Bir belirsizlik, bir kafa karışıklığı.
Bir kar realizasyonu diyebiliriz buna arkadaşlar. Burada da dediğim gibi yani bir miktar sabırla beklememiz gerekiyor. Eğer burayı aşağı doğru kırarsa 50 lira şurada gap boşluğu da var zaten. 50 lirayı doldurmaya iner arkadaşlar. Eğer 54.15'i aşağı kırarsa. Ama yarınki hareketlilik, belirsizlik, bir miktar gerginlik olabilir. 54.15'i tekrar test edip yukarı doğru dönebilir arkadaşlar. Şu kanalın arasında yani 54.15 ile 58.65 arasında kaldığımız sürece, şu kanalın arasında hareketliliğin sürdüğü sürece sıkıntı yok. Buralardan tekrar yeniden bir gün yukarı doğru hareket alır yani. Buralar bizim için 54 lira 15 kuruş bizim için destek noktası olarak duruyor arkadaşlar. Oradan destek almaya çalışacağız artık. Yarınki Merkez Bankası kararı nasıl olacak bilmiyorum. Eğer negatif, yani 2,5 baz puan artış olur da negatif fiyatlarsa Borsa İstanbul, biz de aşağıdaki şu gap boşluğunu doldurmaya ineriz. Yani 50 liraya doğru yürür. Ki oralara yürüse bile paniğe gerek yok yani, öyle söyleyeyim. Buralardan tekrar yeniden toparlayacaktır. Çünkü gayet iyi fiyatlandı. Kağıtların iyi fiyatlandığını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bekleyelim, yarın sabırla görelim. Dediğim gibi yani pas geçerse eğer faiz kararı, kağıtlar yukarı doğru pozitif hareketlilik alacaktır arkadaşlar. Diğer kağıdımız Avrupa Kent Gayrimenkul %3.29'luk bir yükseliş performansı gösterdi. Bugün %5,5 %6'lara doğru yürüdü. Herkes böyle bir tavan mı yapacak bugün acaba derken tekrar yeniden satışlar geldi. %3.29 oranla bir karlılıkla kapattı. Bugün yükselişle kapattı. Kar zarardan her zaman iyidir diyelim arkadaşlar. Performansı hiç de fena değildi. Yani 2-3 gündür aşağı doğru döküldüğünü göz önünde bulundurursak en azından bugün bir miktar tekrar yeniden yukarı hareketlilik alarak yatırımcısını bir miktar umutlandırdı diyebiliriz. Şöyle grafiğe baktığımızda en azından nasıl umutlandık? Sat sinyalini kırdık arkadaşlar. Uzun zamandır bir sat sinyali yakıyordu. Şurada görüyorsunuz ta nereden beridir aşağı doğru günlerdir sat sinyali ve kademeli olarak satışlar gelerek kademeli satış yiyordu. Sat sinyalinde uzun süredir yakıyordu arkadaşlar. Şurada bizim 48.34 destek noktamız vardı arkadaşlar. O destek noktasının üzerine doğru çıktı. Tekrar akşam üzeri satışlar geldi ve destek noktasının orada sonlandı arkadaşlar. Şimdi yarınki hareketliliğe göre Borsa İstanbul'daki dediğim gibi yani biz yarın burada 48.34'ü destek almaya çalışacağız ki daha öncesinden destek olarak kullanmışız bir iki kez arkadaşlar. Şurada ilk destek noktası hatta yani tavan serisini bozduktan sonra döküldü ilk destek noktasıydı orası. Daha sonra biz bu çizgiyi attıktan sonra burayı bir kez daha destek olarak kullandı, döndü. Şuradaki bir baskılama vardı arkadaşlar. Onun sonucu aşağı döküldük. Tekrar yeniden yukarı doğru hareket aldı ve burayı tekrar destek kullanmaya çalışacağız. Önemli olan bizim burada sat sinyalini kırıp al sinyaline yeniden yakmış olmamız arkadaşlar. Bu pozitif bizim için diyebilirim.
Yarın dediğim gibi Borsa İstanbul'da bir gergin hava olacaktır saat 2'ye kadar. Ondan sonra bakalım, yani saat 2'ye kadar buradan aşağı doğru şey yapsa bile, test etse bile arkadaşlar sat sinyalini yeniden yakmasın. Okeyim ben yani, öyle söyleyeyim arkadaşlarım. Ama pozitif olursa da yukarı doğru hareket alır, tekrar 50 liraya doğru yürüyebilir. Her şey. Yani ben pas geçebilir diye bir içimden sanki Merkez Bankası pas geçecekmiş gibi bir şey var içimde ama uzmanlar 2,5 baz puan artış olabilir diye söylüyorlar. Bakalım bekleyip hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi şu en azından 48.34 ile 49 yani 50 lira arasındaki bandın arasında hareketliliği daha iyi olur yarın bizim için. Buradan aşağı kırmasın yeterli diyebilirim arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. 48.34'ün altına inmezsek sorun yok. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlarım. Diğer kağıdımız Agrotech. 38 lira 68 kuruş %4.26'lık bir geri çekilme yaparak Agrotech bir tık yatırımcısını üzdü diyebilirim bugün. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Agrotech'in gerçekten kap haberleriyle falan çok iyi destekliyor tahtayı şirket. Yani ilerisi için güzel yatırımlar yapıyor. İlerisi için bu şirketin gayet iyi büyüyeceğini düşündüğüm şirketlerden biri. Şirket galiba kendi lotlarını toplama, bir miktar lot toplama kararı almış. İşte bizim fiyatımız burası değil. Yani bizim kağıdımızın hak ettiği fiyat burası değil falan diye konuşmuş olsa da ben bunları pek inandırıcı bulmadım açıkçası. Çünkü sen buraya 5.70'ten mi 5.60'tan mı ne girdin kardeşim? Girerken hiç demedin mi bu 5.60 ne lan falan demedin de <laughs> 40 liraya gelmiş kağıda bizim kağıdımızın ederi bu değil falan. Ederi o değil dedin, niye 5.60'tan giriş yaptın ya borsaya? O zaman deseydin ya SPK'ya bu ne biçim fiyat diye. Şimdi benim aklıma gelen şey ne biliyor musunuz? Bu şirket kağıtların büyük bir kısmını toplayıp arkadaşlar keriz silkeleme yapma isteği arzusu içerisinde. Yani halka arz oldu şirket, belli bir miktar para kazandılar. Halka arz gelirini yani kastediyorum. Aldılar. Şimdi bundan sonra da belli bir miktar lotların belli bir kısmını toplayıp artık o elindeki lotlarla da keriz silkeleme falan yapıp ekstradan para kazanma çabası var gibi hissediyorum. Ben öyle hissettim. Şimdi anlattıklarım da hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Alsat tavsiyesi değildir ama ben böyle bu şekilde şey yaptım arkadaşlar, yorumladım. Belli bir miktar kağıt alıp o kağıtla da keriz silkeleme yapmayı düşünüyor diye düşünüyorum şirket. Ekstra para kazanma çabası aslında bu. Kağıdımızın ederi bu değil. Yani nasıl ederi o olmasın? Senin kağıdın 5.60'tan girmiş, 5 lira 60 kuruş muydu neydi, öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum da. <laughs> Ta kaça katlamış kağıt ve o <laughs> akabinde çıkıyorsun. Bugüne kadar sesin çıkmamış, kağıt 40 liranın üzerine çıkmış. Benim kağıdımın ederi bu değil.
Yani dediğim gibi keri silkeleme yapmak için belli bir miktar lot almaya çalışıyor, çıkarmaya çalışıyor, kendine pay çıkarmaya çalışıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu uzun, orta ve uzun vadeciler için hiçbir şey ifade etmez. Kağıt yine yukarı doğru hareketlilik yapacaktır. Çünkü çok güzel kap haberleriyle büyümeye giden bir şirket. Yani biliyorsunuz geçen gün püskevit fabrikasına %70'ine ortak oldu ki 1 milyar gibi devasa bir para harcadı orada. Şimdi bu paranın <laughs> bir kısmını da geri silkelemeyle geri çıkarmaya çalışmayı deneyebilirler yani, bilmiyorum ama şirketin şeyi önü açık diyebilirim yani. Şöyle arkadaşlar grafiğini de açalım Agrotech'in. Grafiğine de bir bakalım, göz atalım, şöyle çok konuştum. Evet şöyle arkadaşlar bakıldığında Agrotech'in gerçekten muazzam bir yükselişi vardı. Yani öyle söyleyebilirim. Bakın şuralarda yatay bir hareketlilik çekerek bayağı bir insanları bıktırdı, bezdirdi 10 liralar civarında. Ondan sonra yukarı doğru basıp gitti arkadaşlar. Gerçekten şuradaki yükselen trend çizgisini aşağı doğru kırdı artık. Yükselen trend çizgisini aşağı kırması arkadaşlar kağıdın artık düzeltmeye gideceğini gösteriyor, işaret ediyor bize. Sat sinyalini yaktı ve miktar aşağı doğru çekiliyor. Bu kağıt yani buralarda tekrardan arkadaşlar 35 liralara kadar bir iskonto tanınabilir. Yani 35 civarına kadar bir geri çekilme yapsa da normal görülebilir ki 35 civarlarına, seviyelerine çekilme yaparsa da kesinlikle ekleme fırsatı verdi denilebilir yani, öyle söyleyeyim. Çünkü daha çok yukarıda gideceği çok yol var diye düşünüyorum Agrotech'in. Ama 35'lere doğru da bir kar realizasyonu gelirse bunu da normal karşılayabiliriz arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki gergin havayı bu da yarın hissedecektir ama yukarı doğru yani pas geçerse yukarı doğru pozitif bir hava eser, kağıtların birçoğu yukarı hareketlilik alacaktır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama buradaki kar realizasyonu olarak normal karşılayabiliriz şu görüntüyü arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü uzun süredir sadece direkt yukarı doğru gidiş gösteriyordu. Kap haberi falan gelirse yukarı gidişini hızlandırır. Ama kap haberiyle desteklenmezse kağıt, dediğim gibi piyasaya iyi şey yapmaya çalışırsa biz şurada 35'lere kadar bir iskonto tanıyabiliriz bu kağıt için arkadaşlar. Oralara doğru çekilirse de eğer dediğim gibi ekleme yapma fırsatı olarak görülebilir. Çünkü Agrotech'in çok yukarılara gideceğini düşünüyorum daha ilerleyen günlerde. Evet arkadaşlar, aklımdan geçenler, fikirlerim, düşüncelerim bunlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.